Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Gafil kafaya bir tokmak ve bir dersi ibrettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Dünya hayatı bir gurur metaından başka bir şey değildir. Ey gaflete dalıp, bu hayatı tatlı görüp, ahireti unutup, dünyaya talip bedbaht nefsim. Ey gaflete dalıp, bu hayatı tatlı görüp, ahireti unutup, dünyaya talip bedbaht nefsim. İnsana bu hayat ne zaman tatlı gelir? Ahireti unutursa bu hayat tatlı gelir insana. Ahireti bilen, ebedi saadeti bilen, ebedi saadetin kokusunu hisseden bir insan bu dünyaya asla kanmaz, aldanmaz. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını hatırlayalım. Yusuf Aleyhisselam kuyuya düştü, değil mi? Zindana atıldı, çileli, işkenceli, sıkıntılı bir hayat yaşadı. Köle olarak satıldı. Hiç isyan etmedi, itiraz etmedi. Hiç ölümü istemedi. Ne zaman Mısır'a aziz oldu, kardeşleriyle buluştu, annesiyle babasıyla bir araya geldi. O gün tam dünyada gün yüzü görecek, dünyanın tadını çıkaracak. O gün ellerini kaldırıp teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve salihler zümresine ilhak eyle diye dua etti. Şimdi normalde insanlar başı sıkışınca, hayat ona dar gelince, dünya işkenceli, ızdıraplı bir hal alınca ölümü isterler. Fakat Yusuf Aleyhisselam'ın ölümü isteme vakti çok garip. Bize bir mesaj veriyor demek ki.
Ha, dünyanın en şaşalı, en lezzetli, saltanatlı, şatafatlı hali bile onu aldatmıyor, yine ahireti istiyor, yine ahireti istiyor. Bize verile, verdiği bir mesaj var. Diyor ki kabrin arkası için çalışınız, hakiki saadet ve lezzet oradadır diye. Şimdi ahiretin güzelliğini iman sinemasıyla müşahede eden bir insan dünyaya aşık olmaz. Dünyaya tapulanıp kalmaz. Ama adamın bir dünyası var. Bildiği bir saadet, dünyevi saadeti var. Başka da saadet, mutluluk, huzur bilmiyor. Bu adam ne yapsın dünyaya tapulanmasında? Dünyaya yapışmasında ne yapsın? Ha, demek ki bizdeki dünyaya olan aşk ve alaka ahireti bilmemekten kaynaklanıyor. Bilsek, dünyanın bin sene mesudane hayatı diyor hadiste, bir saatine değmeyen cennet hayatını. Ve o cennet hayatının bin senesi bir an rü'yeti cemali ilahi görmeye kafi gelmeyen Cemili Zülcelal'in müşahedesinin. Böyle bir istikbal, böyle bir ahiret, böyle bir ufuk bizi bekliyor. Şimdi böyle bir istikbal, istikbali bilen bir insan, dünyada imanıyla manen o cenneti yaşayan bir insan, hiç şu değil mi? Cennetin gölgesinin gölgesi hükmünde olan şu dünyanın fani müzeyyenatına, güzelliklerine tapulanıp kalır mı? Aslında demek bizim dünyaya takılıp kalmamız imanımızın zafiyetinden, iman zayıflığından kaynaklanıyor. Yine yedinci meselenin başında çok güzel bir ifade var. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halikimizi tanıttır. Öğretmenlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar diye bir grup öğrenci gelmiş. Altıncı meselede bunu anlatıyor. Bediüzzaman Hazretleri de bütün fenlerin diliyle sizin okuduğunuz fenlerden her fen kendi lisanı mahsusuyla mütemadiyen devamlı Allah'tan bahsedip Halik'i tanıttırıyor. Muallimleri değil fenleri dinleyiniz diyor. Öğretmeniniz dinsiz bile olsa anlattıkları Cenab-ı Hakk'ın sanatıdır. Dolayısıyla sanatı anlatmak sanatkarı anlatmaktır. Allahsız bir öğretmenden Allah'ı dinleyebilirsiniz, dini öğrenebilirsiniz. Yeter ki siz o fenleri Kur'ani bir nazarla, Kur'ani bir bakışla dinleyin, okuyun diye. Diyor ki, altıncı meselede Bütün fenlerin diliyle Cenab-ı Hakk'ı bildiren o dersi öğrenip alıp diyor ki tam bir kanaat-ı imaniye aldıklarından ahirete bir iştiyak hissedip, çok önemli bakın. Şimdi bir insanın Allah'a olan imanı kuvvetlendikçe Allah'ın vaad ettiği ahirete olan iştiyakı, iştahı, arzusu ne yapar? Şiddetlenir. Siz inanmakta zorluk çektiğiniz bir zatın vaadiyle heyecana gelemezsiniz. Allah'a olan imanınız kuvvetlendikçe, şiddetlendikçe onun vaat ettiği, onun sizin için hazırladığı ebediyete, bekaya, ahirete olan iştiyakınız ne yapacak? Artacak. İman arttıkça iştiyak artıyormuş. Şu andaki, içinde bulunduğumuz toplumdaki dünyaya olan iştahın, gayretin, fedakarlığın onda birinin bile ahirete karşı olmayışının bir tane sebebi var. O da iman zafiyeti. İmanımız zayıflamış. Siz bir insanın vaadine, müjdesine ne kadar inanırsanız o kadar heyecanlanırsınız, değil mi? O kadar galeyana gelirsiniz. O kadar iştiyaka gelirsiniz. Şimdi vaad-i ilahiye itikadımız çok yok. O yüzden ebedi cennetin müjdesi bile, ebedi cennet teklifi bile bizi çoğu ibadete koşturamıyor. Cehennem tehdidi bile çoğu günahtan bizi alıkoyamıyor. Haşa cehennem az mı geliyor? Hayır. Cehenneme imanımız zayıf. Cennete imanımız zayıf. İman zayıf olunca iştiyak olur mu? Ben şimdi desem ki, ya Ahmet abi seni çok sevdim. Senin halin, hareketin, efendiliğin hoşuma gitti. Şu Beşevler tarafında bir dairem var. Dubleks. Orayı sana hediye ettim desem. Adam şimdi hemen heyecana gelip de ya şu gideyim de şu daireyi göreyim der mi? Bence demez. Önce hemen aklına bir şüphe gelir değil mi? İlk şüphe nedir? Ya arkadaş bu adam durduk yere niye hediye etsin ki? Sonra gerçekten bu adamın bana daire hediye edecek kadar mülkü var mı? Öyle bin tane dairesi olması lazım ki bir tanesini hediye etsin yani. İki tane dairesi varsa birini hediye etmez ki.
Sonra beni o kadar çok sever mi? Bana daire hediye edecek kadar beni sever mi? Bak bir sürü şüphe ne yaptı? Benim kafamı karma karışık etti. Bana teklif ettiği o daire ne olmadı? Bak beni iştaha getirmedi. Heyecana getirmedi. Gidip bir göreyim dile diye içimden bile geçmedi. Niye? Çünkü şüphelerim var. Tereddütlerim var. İtikadım zayıf. O yüzden ona karşı bir iştiyak hasıl olmadı. Şimdi ahiretteki cenneti vaat ediyor Cenab-ı Hak. Ve biz de cennet müjdesine karşı oraya gitmek için bir iştiha, bir gayret, bir heyecan hasıl olmuyorsa, öyleyse değil mi? Vaad-i ilahiye itikadımız zayıftır. Şimdi onu anlatıyor bakın. Ey gaflete dalıp, bu hayatı tatlı görüp, ahireti unutup, dünyaya talip bedbaht nefsim. Demek ki insanın dünyaya dalmasının sebeplerinden en birincisi ahireti unutması. Ahireti bilen, dünyanın mahiyetini keşfeden, aklı varsa pişman olmaz, yeniden dünyaya dönüp uğraşmaz diyor. Ahireti bilen insan dünyaya ne yapmaz? Kendini boğdurmaz. Dünyaya takılıp kalmaz. Ha. Ey gaflete dalıp, bu hayatı tatlı görüp, ahireti unutup, dünyaya talip, bedbaht nefsim, bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Bir gün sordum dedim, insanın neresi benziyor deve kuşuna dedim. Boyu posu benziyor. <laughs> Deve kuşuna insanın huyu benziyormuş. Ahlakı benziyormuş. Nasıl mı? Başı avcıyı görür uçamıyor, başını kuma sokuyor avcı onu görmesin diye. Ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür, yalnız o gözünü kum içine kapamış, görmez. Zavallı. Zannediyor ki kendisi avcıyı görmeyince avcı da onu görmeyecek zannediyor. Başın toprağın altında ama koca gövde dışarıda. Gövdeyi de soksana toprağın altına. <laughs> Bakın aynı bize anlatıyor ha. Öyle mi değil mi? Ölümü duyuyoruz, hastalıkları duyuyoruz, musibetleri duyuyoruz. Hep başımızı kuma sokuyoruz. Düşünmek istemiyoruz. Gündemimize almıyoruz. Şimdi Allah aşkına biz ölümü gündemimize almayınca ölüm bizim gündemden çıkıyor mu?
Biz başımızı kuma sokunca ölüm avcısı bizi görmüyor mu? Ne zamana kadar hayatın gerçeklerinden kaçacağız? Ne zamana kadar, değil mi, düşünmeden köşe bucak saklanacağız? Ha, öyleyse muhakkak mutlaka bizi bekleyen böyle bir meseleyi bizim mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Düşünmemiz gerekiyor. Ya şimdi garip, herkesin kumu da farklı ha. Kimisi, değil mi, şöhret kumuna sokmuş. Kimisi para kumuna sokmuş. Kimisi, değil mi, şu spor kumuna sokmuş, siyaset kumu. Herkesin bir kumu var. Kafayı gömüyor ona. Bize de, bize de ha. Bize de ölümü unutturan, yaratılış gayemizi unutturan, Rabbimizi unutturan, gafletimize sebep olan ne varsa o da bizim kumumuz ha. Öyle öyle. Ne zaman başımızı kumdan çıkardık, o zaman hakikatlarla yüzleşeceğiz. Ya. Ey nefis, şu temsile bak gör, nasıl dünyaya hasrı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Dünyaya hasrı nazar dediği, yani sadece dünyalık düşünmek. At gözlüğü diyorlar ya, yani şu anda özellikle insanlara takılan, değil mi? Televizyonlar tarafından, sosyal medya tarafından, alışveriş merkezleri tarafından devamlı reklamlarla, billboardlarda at gözlüğü takılıyor. Tek istikamet alışveriş, tek istikamet dünyevi saadet, tek istikamet ev, araba, herkes dolu dizgin at gözlüğüyle bize gösterilen istikamete dolu dizgin koşar vaziyette. Bak ne diyor? Şu dünyaya nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Yani sadece dünyalık düşünmek, ahirete hesaba katmamak, sadece dünyalık yaşamak, dünya, insanın en aziz lezzetini en acı eleme ve ızdıraba çevirir. Nasıl mı?